Ordu Şehir Merkezi. Tam karşıda Boztepe görünüyor. Boztepe'ye teleferikle çıkılabiliyor. Teleferik gidiş dönüş iki yüz elli lira. Karadeniz'de çoğu şehirde olduğu gibi Ordu'da da ters ev var. Ordu'da Novada Alışveriş Merkezi var. Şimdi oradayız. Bu kapalı cadde Ordu'da Süleyman Felek Caddesi. Birçok mağaza var caddenin üzerinde. Burası Ordu Yalı Camii. Üstten de teleferikler geçiyor. Yine karşıda Boztepe. Ordu Büyükşehir Belediyesi de karşıdaki bina. Sahilinde Rüsumat No dört isimli geminin maketi de var. Rüsumat dört. Bu gemi bin dokuz yüz yirmi bir yılında Ordu sahilinde batırılmış, sonra tekrar batırıldığı yerden yukarıya çıkarılmış. Ordu'da da çekim yaptığım her an mutlaka teleferik geçiyor. Samsun'daki gibi burada da bir iskele var.
Ordu'nun bu tarafta bir kumsalı var. Ama ciddi bir koku var burada şu anda. Belki havadan dolayı da olabilir. Şimdi tekrar şehrin çarşı kısmına girip oradan yürüyerek Ordu'yu noktalayacağız. Ordu'da böyle off-road'la ilgili bir etkinlik var. Ordu'nun bu caddesi oldukça hareketli. Kalabalık. Ordu'nun tamamı herhalde bugün dışarıya çıkmış geziyor. Cadde oldukça uzun bir caddeymiş. Bu kadar uzun olacağını tahmin etmemiştim. Yani gerçekten şaşırdım bu kadar uzun bir cadde olmasından dolayı. Cadde karşıdan devam ediyor. Ama ben buradan sahile doğru çıkıyorum şimdi. Var mı balık? Boşa duruyor galiba ya. E, balık tutuyorsun. İğnen yok. Garip. İleride Pikachu'muz da gidiyor. Çok hareketli şehir ya bu Ordu.